Potansiyel enerji maddenin fiziksel haliyle ilgili enerji birimidir arkadaşlar. Maddenin gaz halinin potansiyel enerjisi sıvı halden, sıvı halinin potansiyel enerjisi katı halden daha fazladır. Madde katı halde ise sıcaklık değiş, değişse bile potansiyel enerjisinin değişmediğini kabul ediyoruz arkadaşlar. Önemli olan fiziksel hal. Kinetik enerji ise sıcaklık arttıkça enerji kinetik değeri artarken sıcaklık azaldıkça kinetik enerji değeri azalır. Kinetik enerji de sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişir. Saf X sıvısı dediğine göre yetmiş sekiz santigrat derece kaynama noktasıdır. Kaynama noktasından düşük sıcaklıklarda sıvı halde, kaynama noktasından yüksek sıcaklıklarda gaz halinde, kaynama noktasında ise hızlı bir şekilde sıvıdan gaza geçiş söz konusudur. Normal kaynama noktası yetmiş sekiz derece. Birinci bölgede madde homojen, tamamen sıvı halde. beş ve onuncu dakikalar arasında sıvının buhar basıncı bir A T M. beş ile onuncu dakikalar arasında sıvı kaynamakta, kaynarken buhar basıncı açık hava basıncına eşit olmakta. İkinci bölgede maddenin potansiyel enerjisi artar. İkinci bölge sıvıdan gaza, gazın potansiyel enerjisi sıvıdan daha büyük. Sıvının kaynama süresi on dakika sürmüştür ifadesi yanlıştır.